Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda C# programlamaya yeni başlayanlar için en temel kavramlardan birini ele alacağız. Bunlar değişkenler ve türleri olacak. Bu video sonunda bir değişkenin ne olduğunu sadece anlamayacaksınız. Gerçekten kafanda da net bir şekilde canlanacak. Bunu da aslında verdiğimiz somut bir örnekle yapacağız. Şimdi bunun için ilk olarak daha önceden ayarladığım bir görsel var. Onu açalım istiyorum ve görsel üzerinden bir anlatım yapacağım. Şimdi arkadaşlar, buradaki bizim ana başlığımız variables. Yani değişkenlerimiz ve data types veri türlerimiz olacak. Şimdi sizden istediğim şey şu. Gözünüzü kapatın ve hayal edin. Aynen bu görseldeki gibi. Elinde bir sürü kutu var ve bu kutuların her birinin üzerinde bir etiket var. İşte bunlar ne olabilir? İsim olabilir, yaş olabilir ya da maaş gibi. Ve içine bir şey koyabiliyorsun. İşte yazılımda da biz bu kutulara değişken adını veriyoruz. Şimdi örnek olarak kutunun üstünde yaş yazdığını düşünelim. Tamam mı? İçine de 25 koyuyorsun. O zaman ne oluyor biliyor musun? Senin kutun yaş isminde bir kutun var. İçinde 25 var. Ve sen bu sayede de bir değişken tanımlamış oluyorsun. Veya senin isim diye bir kutun var. Ona da Ahmet adını verdin. Bu da farklı bir değişkenimiz oluyor. Her kutunun hem bir adı var hem de içine ne koyulabileceği belli. Ve bilgisayarlarda RAM dediğimiz alan bu kutularla dolu. Her kutu o değişkenin hafızadaki karşılığı oluyor. Bilgisayarlar bu kutuları isme göre tanıyor ve erişiyor. Yani sen neyi biliyor burada? Kutuyu bilmiyor. Burada bildiği şey şu: yaş. Yani kutunun şu an bilgisayarın burada bildiği şey yaş oluyor. Ya da ne oluyor? İsmi buluyor. Sen Ahmet'i istediğinde bilgisayar ismi çağırıyor. İşte 25'i istediğinde yaş kutusunu buluyor. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi veri türlerine gelirsek de. Siz bu kutunun içine her şeyi koyamazsınız. Yani sen gidip de kutuya integer deyip de, şimdi bu kısımlara da geleceğiz. Yani veri türleri. Sen diyorsun ki bu tam sayının olacağı bir kutu diyorsun ve içine gidip Ahmet yazıyorsun. O zaman ne oluyor? Yani şöyle düşün. Yaş kutusu var senin elinde ve sen gidiyorsun kutunun içine merhaba yazıyorsun. Ama bu kutunun içinde merhaba olmamalı. Bu kutunun içinde bir sayı olmalı. Bu yüzden kutunun ne tutacağını da veri türü belirlemiş oluyor. Şimdi C# dilinde de bazı temel veri türleri var. Bunlara da tek tek değinmek istiyorum. Tabii her biri için ayrı ayrı örneklendirmemiz olacak. Ama ilk olarak ismen bilelim. Integer dediğimiz int kısaltmasıyla burada görüyorsunuz. Bunlar bizim tam sayılarımız oluyor.
Ve bu şekilde de int, yaş ve 25 şeklinde de değişkenimizi tanımlamış oluyoruz. Double var. Double da bizim aslında ondalıklı sayılarımızı tutuyor. Double değişkenimize burada yer vermiş miyiz? Şu anlık yok. Tabii ki bunu videolarımızda da işleyeceğiz. Char değişkenimiz var. Karakter olarak char ama karakter olarak düşüneceğiz. Mesela A harfi gibi düşünün ya da B harfi gibi. Tek karakter bunlar. Bool değişkenimiz var. Bu da true ya da false dönüyor. Yani ya yanlış döner ya da doğru dönüyor. String dediğimiz karakterlerse buradaki örnekteki gibi Ahmet olabilir. Veyahut da işte elma, armut gibi şeyler. Merhaba, selam. Bunlar bizim string veri türlerimiz oluyor. Şimdi burada katı kurallarımız var. İşte bu konuya da değineceğimiz zaman ben Visual Studio'ya geçmek istiyorum. Şimdi derseniz ki biz bir değişkeni nasıl tanımlayacağız? Mesela değişkenimiz yaş olsun. Şimdi ben sadece buraya yaş yazdığım zaman ve noktalı virgül yaptığım zaman C# bunu tanımaz. Yani kullandığımız programlama dili bunu tanımıyor. Sen bu şekilde yaptığında o değişkeni bilmiyor. Şöyle yapabilirsin. İlk önce yaş değil mi? Silelim tamamıyla. Sen bir sayı olan, tam sayı olan bir değişken atayacaksın. İlk önce sen nesin? Integer'sın değil mi? Int. Senin adın ne olsun? Yaş. Sen yaş değişkenini tut. Sana bir de değer atamak istiyorum ben. Kaç olsun? 15. Bir de sonuna ne koyacaktık? Noktalı virgül. İşte şu an bilgisayarın tanıdığı şey bu. Şimdi bilgisayara biz dersek ki sen bana bunu getir. Ben bilgisayara bir değişken tanımladım. Ama bana diyorsun ki ben konsolumda bunun yazmasını istiyorum. Şu an çalıştırsak konsolda bu yazmaz. Bakalım tek bir kontrol edelim. Evet, gördüğünüz üzere şu an konsol hiçbir şey yazmadı. Konsol boş dönüyor. Şimdi kapatıyoruz. Yanlış sayfaya denk geldik. Şimdi biz bu değişkenimizi nasıl çağıracağız? Console nokta writeLine yazıp içine değişkenimizin adını yazacağız. Kapatacağız ve noktalı virgülümüzü koyduğumuz zaman şu an ekranımıza bizim değişkenimiz gelmiş olacak. Şimdi bakalım. Gördüğünüz üzere şu an 15 geldi. Şimdi peki nasıl string, yani ben selam demek istiyorum mesela ekrana. Bunu nasıl söyleyeceğim? Şimdi selam nedir? Bir metin değil mi? Metni tutan neydi? String'ti. String diyoruz ve buna bir isim verelim. İşte ne olsun? Metin.
İsmi de Metin olsun. Ve buna yazısını yazalım sana. Eşittir diyelim. Burada stringlerde önemli olan nokta şu. İki tırnak, yani çift tırnak içerisinde yazacaksınız. Ne yazmak istiyorduk? Selam. Yazalım. Ve noktalı virgülümüzü de koymayı unutmayalım. Şu an bizim bilgisayarımız biz metini çağırdığımız zaman selamı getirecek. Şimdi neydi? Biz kutumuz vardı. Kutumuzun içine biz 25'i koymuştuk. 25'i istiyorum. Ne yapacağım? Kutunun ismi neyse onu çağıracağım. Şimdi tekrardan çağıralım o zaman. Konsol, hemen hızlıca tab tuşlarına basabilirsiniz. Hızlı olmaya alışın. Burada console.writeLine yazdıktan sonra metin diyoruz. Yani kutunun ismini. Yani kutunun ismini yazıyoruz. Kutuyu çağırdık. Bakalım ne gelecek. Evet, tam da tahmin ettiğimiz gibi bize selamı getirdi. Evet arkadaşlar, burada sizlerle beraber değişken nedir, veri türleri nedir bunlardan bahsettik. Elimden geldiğince daha somut anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Değişkenimizi tanımladık, çağırdık ve konsol üzerinden de görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde biraz daha ayrıntılı bir şekilde değişkenlere değineceğim. Daha sonrasında ise örnek bir uygulama yaparak videomuz bitecek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize bol çalışmalar. İyi günler dilerim.